Nasıl gidiyor abi? Vallahi iyi koşturuyoruz. Yani burada tabii çekimler, mekimler bir yandan da... Ee, Macaristan, Romanya bir yandan da Meksika'ya yayın yapıyoruz. O yüzden e, zor ama çünkü bir de kapalı bir alanda kaldık biraz. Allah ama, kolay. Allah şükür diyelim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Abi karantina. Evdeyiz. <laughs> Nasıl gidiyor karantina? Abi yani e, şımarıklık etmek istemiyorum ama artık biraz böyle bir ufaktan yani anladın mı? Böyle çok çok büyük bir kal geldi yani bana. Sürekli evdeyiz. Sürekli böyle vücut güneş görmüyor. Artık böyle çürümeye başladığımı hissediyorum yani içten içe. Ya Ama çok zor hakikaten. Yani ben şimdi şöyle. Ben de kapalı yerde kalamama özelliğim var. O yüzden çok iyi anlıyorum. Hani o açıdan da şükrediyoruz aslında. Hani biz hani işe evet. gidebiliyoruz, çalışıyoruz. Çocuklara da onu söylüyorum yani. Biz geçen beraberlik yani bizim için bir nimet tabii bu. Yani evet. işimizi yapabiliyor olmak. Hani biz de karantinadayız da Hani şu soluma baktığım zaman bir içim tabii yani. Bizimki çünkü böyle bir geniş bir alanın karantinası. O yüzden... Orada e, dururlar nasıl abi? Burada yani Dominik'te var. E, bazı vakalar var da bizim olduğumuz bölgede hiç yok. Hı -hı. Onu bırak. Biz de bir kapalı bir alanlıyız zaten. Güvenlik de geçiliyor. O yüzden hani şöyle düşün. Kemer Country gibi bir şey canlandır kafandan. Hı -hı. E, senin geldiğin tarafta değiliz artık biliyorsun. Burası La başka bir Değiliz değiliz. Yok. Sen La Serena'sa gelmiştin. Burası şey La Romana. Güneyindeyiz artık. Böyle... Hı -hı. Bir köyü, öyle düşün, bir büyük bir köyü e, production village yaptık yani. Böyle... Yine kaymakam gibi orada. Artık kaymakam değilim, şey oldum. Ne diyeyim, sana e, başkan oldum. <gülüyor> <gülüyor> Çünkü arada... artık hepsi bizim çocuklar burada. Bütün evet. alanı biz kapladık. Eskiden Dominik de, arasında de, kaymakamdım ha. Ben evet, geldiğimde öyle bir şey birden bahsetmiştim. Arkadaşlar da bilsin. Ben e, gittiğimde, Acun abi sağ olsun orada beni çok güzel ağırladı. Ee, herkes Acun abi gördüğü zaman selam veriyor falan. Acun abi dedi ben burada kaymakam gibi bir şeyim artık dedi. Papa papa diyorlardı ya böyle papa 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 öyle geziyordum. Motorla gezerken de altı selam vererek oyuna gidiyordum. Yani çok güzel günlerdi. Orada güzel, güzel izler bıraktık. Ee, şimdi can, canlı yayında şey yapacağım, sorular sorularını cevaplayacağım. Seni çok öpüyorum Ömürcek'ten. Tamam abi. En kısa tamam zamanda görüşmek dileğiyle. Ee, Sağ ol, kendine, kendine çok iyi çok bak. Ee, yine görüşeceğiz. Sağ ol abi, bay bay.